The Last of Us Part II, uzun zamandır beklediğim ve sonunda oynadığımda beni hem büyüleyen hem de duygusal olarak zorlayan bir oyun oldu. Oyunun teknik kalitesi tartışmasız üst düzey. Ancak hikaye yönüyle beni yer yer hayal kırıklığına uğrattı. Beğendiğim yönler. İlk olarak grafikleri kesinlikle övmem gerekiyor. Karakter animasyonları, çevre detayları ve ışık kullanımı inanılmaz derecede gerçekçiydi. Özellikle Seattle'ın kasvetli atmosferi beni oyunun içine çekti. Oynanış konusundaysa Naughty Dog yine farkını ortaya koymuş. Gizlilik, aksiyon ve keşif dengesi çok iyi kurulmuş. Her çatışma dinamikti. Verdiğim kararların sonucunu hissettim. Ayrıca Ellie ve Abby ile ayrı ayrı oynayabilmek, olaylara farklı açılardan bakmamı sağladı. Bu anlatım tarzı hikayeye çeşitlilik kattı. Müziklere ise ayrı bir parantez açmak istiyorum. Gustavo Santaolalla'nın imzasını taşıyan soundtrackler duygusal yoğunluğu zirveye taşıdı. Her sahnede hissettirdikleriyle oyunun atmosferine büyük katkı sağladılar. Beğenmediğim yönler. Ancak oyunun beni en çok hayal kırıklığına uğratan kısmı Joel'un ölümüydü. İlk oyunda kurulan güçlü bağın ardından bu kadar ani ve sert bir şekilde hikayeden çıkarılması beni fazlasıyla üzdü. Bu olaydan sonra oyunun gidişatı benim için duygusal anlamda zorlayıcı oldu. Bir diğer olumsuz nokta ise hikayenin genel yapısı. Oyunun anlatmak istediği mesajları takdir etsem de bu mesajların işleniş biçimi bende zaman zaman kopukluk hissi yarattı. Özellikle bazı karakter gelişimleri ve olayların ilerleyişi daha dengeli olabilirdi. Sonuç: The Last of Us Part II. Teknik anlamda kusursuza yakın bir oyun olsa da hikaye tercihleriyle beni tam anlamıyla tatmin edemedi. Yine de duygusal yoğunluğu ve oynanış kalitesiyle unutulmaz bir deneyim sundu. Her oyuncunun mutlaka deneyimlemesi gereken, tartışmaya açık ama etkileyici bir yapım.